Can Bey, Amerika bu işin arkasındadır dediğimizde niye bu kadar rahatsız oluyor anlamış değilim.
Anlayamazsınız Allah aşkına ya.
Hem
Ya bu ucuzlukları yapmayın ne olur. Allah aşkına ya.
ya bırak, ucuzluk sizin işiniz.
Ya anlayamıyorum. Ya anlayacaksın yani, anla.
Ucuzluk sizin işiniz.
Bu kadar basit.
Ucuzluk sizin işiniz.
Ya tamam kardeşim bak sana bir soru soruldu.
Ucuzluklarla uğraşın. Bir dakika.
Oradan devam et. Oradan öyle yok öyle öyle öyle.
Bir dakika kardeşim, sen mi karar vereceksin?
E ben vereceğim tabii.
Sen mi karar vereceksin?
Bana söylersen ben vereceğim.
Nasıl sen moderatör müsün?
Ya biraz artık şeyinizi bilin ya. Bir kaliteye bak. Burada ne güzel konuşuldu. Girdin kaliteyi bozdun be kardeşim.
Vallahi sen kaliteyi düşürüyorsun.
E bozma işte bozma bak. Sordular Türkiye Başkanı'nı ne zaman seçecek?
Sen kaliteyi düşürüyorsun.
Ona cevap versen.
Bir dakika, sen istediğin gibi konuşacaksın, istediğin şekilde cevap vereceksin.
Geç geç hadi geç. Ya olmaz kardeşim tamam tamam.
Bize gelince de soruyu sen mi karar?
Burası öyle tek taraf atış yeri değil. Bir sus. Bak başkanı konuş. Yok odur da budur da Amerika'dan niye rahatsız?
Bak
Amerikalıyım tamam mı? Amerikalıyım. Ne olacak?
seni saygıya davet ediyorum.
Evet sen de önce saygılı ol. Bak güzel kardeşim kaliteye gel.
Bak saygılı ol Can, bak Can Ataklı, saygılı ol.
Bak burada ne güzel konuşuldu. Girdin kaliteyi bozdun ya.
Saygılı ol.
Ya bırak şu kaliteye gel gel.
Sorularıma cevap ver saygıyla.
Gel sen başkana gel hadi.
Nereye geleceğime sen mi karar vereceksin?
Başkana ben verdim işte verdim sana söz verdim hadi.
Sen bana söz verdin diye ben sana göre mi konuşacağım?
Of kardeşim uzatma işte.
Hop deme, biraz terbiyeli ol.
Siz müdahale etmeyin de Can Bey. SavcıSayan da sözlerini tamamlasın.
Ya ama yani böyle kalk. Yani Amerika'dan niye rahatsız oldu? Ha, Amerikalıyım sana ne? Terbiyesizlik ya. Ya bu adam hep böyle. Çünkü karşısında kimse yok.
Terbiyesizliği sen yapıyorsun.
Söyle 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 canının istediği. Böyle bir şey yok ya. Bak ne güzel konuştuk burada değil mi? Hiç tartışma birbirimize.
Gerek yok, gerek yok. Savcı Bey bitirsin sözlerini de siz sonra cevap verin.
Durup dururken kalkıyor.
Evet
Yok o değildir. Orada bilir kişi.
Savcı Bey siz devam edin lütfen.
Amerika terörist örgüt derse sen de terörist diyeceksin. Bu kadar basit. Tövbe yarabbim.
Şimdi Savcı Bey'in haklı olduğu bir nokta var.
Can Ataklı,
Mesela
ben
Ya Allah aşkına tamam ya.
şu Can Bey, İhvan yani İhvan'ın tarihinde hiçbir zaman terör yok.
Ya tamam olabilir. Zaten ben sordum ilk değil mi? Böyle derse ne yapacağız dedim. Tepkimiz çok büyük olacak.
Ha tabii tabii.
Onu biz de biliyoruz.
Can Ataklı, Can Ataklı, Can Ataklı, Can Ataklı.
Yani teröre bulaştığına ilişkin bir tek örnek bile gösterilemiyor. Ama bitirsin yani tabii.
Bir dakika, bir dakika.
Siz tamamlayın Savcı Bey, buyurun.
Can Ataklı. Can Ataklı, Müslümanlara ve Tayyip Erdoğan'a olan o kinini benim üzerimden aklamaya çalışma.
Ya ucuzluk yapma diyorum be kardeşim ya. Bırak şu ucuzluğu be.
Bak biraz saygılı ol. Ucuz sensin. Ucuz sensin.
Ha ya bu ne bu kalitesizlik böyle ya.
Tamam mı? Bak. Kalitesi sensin.
E öylesin be kardeşim. Bütün Türkiye biliyor ya seni.
Tamam mı?
Sus işte. Hala bana laf sokuşturmaya çalışma ya.
Bütün Türkiye senin ne kadar kalitesiz, senin ne kadar kalitesiz, ne kadar aptal olduğunu biliyor.
Ay sus. Ay bunlar nedir bunlar ya? Sus bir.
Gerizekalısın.
Hadi hadi şimdi iyice dök.
Konuşma.
İyice dök.
Ben orada olsam senin o dilini keserim.
Ha işte bak ha geldin nereye gördün mü?
Gerizekalı.
Gördün mü işte buyurun.
Buyurun.
Gerizekalı,
Evet Savcı Bey,
Buyurun.
aptal.
Savcı Bey, Can Bey sakin olun biraz lütfen, karşılıklı hakaretlerle konuşma olmasın.
Bak burada olsa dilimi kesecek, dövecek. Hep ya hayatım böyle boş ver geç.
Siz benim sorduğum soru üzerinden Savcı Bey mümkünse,
Hadi canım, hadi canım, hadi canım.
Ben sana soru soruyorum. Bütün Türkiye senin de ne olduğunu biliyor, benim de ne olduğumu biliyor.
Tamam biliyor kardeşim. Türkiye benim ne olduğumu biliyor. Tamam.
Biliyor tabii, bilmiyor muyuz? Her şeyden önce ben biliyorum.
Nereden biliyorum? Ben seni hayatımda görmedim ben.
Savcı Bey siz devam edin lütfen sorulan soru üzerinden.
Gördüm, seninle kaç programa çıktık, hep böyle saygısız, hep böyle iftira, hep böyle seviyesiz konuşur.
Hiç çıkmadık ilk defa ya. İlk defa ya. Yalan da söylüyor bak. İlk defa ya.
Yalan sen konuşuyorsun. Ben seninle ispatlayayım mı? Habertürk'te beraber değil miydik?
Hayır hiç olmadık.
Yalancı.
Hiç olmadık. Hiç.
İspatlayayım mı?
İspatla ne yapayım yani? Unutmuşumdur kardeşim, ben çok çıkıyorum.
Ece Üner'in programında seninle Ece Üner'in programında seninle ben televizyona çıkmadım mı? Yalancı.
Savcı Bey sizden ricam sorduğum soruya cevap verin lütfen. Yani.
Ya durup dururken kardeşim ben sana bir soru soruyorum. Ben diyorum ki siz Amerika'dan niye bu kadar rahatsız oluyorsunuz?